Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, az önce yeni bir video attım. Gördüğünüz gibi telefonum çok fena kasıyor. O yüzden de fazla şey yapamıyorum. Yani işte fazla YouTube şeyi çekemeyeceğim. Ondan sonra ne bileyim yani oyunu falan çekemeyeceğim. Roblox olursa, kasmazsa bilmiyorum, belki yaparım da rastgele bir yerlere gidiyorum. Ne yapıyorsun sen? Hatta şimdi hazır şey gelmişken Mobile. Abi bro. Dediğim gibi çok fena kasıyor. Neyse, oynamıyor. <laughs> Daha fazla kasmasını istemem. Evet, yani bu da böyle bir videoydu. Yani kasmasını istemiyorum. Bayağı bir kasıyor. O yüzden de pek fazla yapmayacağım yani işte. Neyse, bay bay, görüşürüz. Diğer şeyimde ses yoktu. Eskiden tabletimde ses gelmiyordu. Telefonlarda ses geliyormuş demek. Neyse, bay bay.